Evet arkadaşlar, hangi harf gelirse onunla ilgili bir futbolcu bulacağım. Hadi bakalım ne geliyor. Zaha. Tamam, birincisini bulduk aga. Zaha doğru. Eski gitti. Hayır. Yok. Gabriel Jesus. Gabriel Sara da diyebilirdim ama Gabriel Jesus. Aga şey gelmesin, yumuşak şey gelmesin. Sıkıntı. Ne hangi harfle oyuncu bilemezsem orada video biter lan. Gene mi Z? Tamam, aynı olmasın arkadaşlar. Zidane diyorum. Ama bize Z gelmesin yani. Yumuşak G atla. Yumuşak G atla. <gasps> Atla. Aferin. J mi? L. L L L L L L. Lan bu J mi L mi? J mi? Bir tane oyuncu nerede? Jalen. Arkadaşlar Jalen futbolcunu biliyor musunuz bu arada? Daha yeni aklıma geldi. Jalen diye bir eskiden futbolcu vardı. Yaşlı. Güney Koreli. Ben de şey yaptım. Bir arkadaşımdan duydum. Ama yani artık ilgilenmiyor futbola. J çıkmasın. J bir daha saymam oğlum. Ama bu ne oğlum? Arkadaşlar hep Z geldiği için yani Z'yi şu an saymıyorum. Geçiyorum direkt. 3 kere gelen harfleri saymıyoruz. Bak yine Z geliyor ya. A'da dur. Mbappe. Dur lan, hayır. Ben niye Mbappe dedim? Allah kahretsin. Alisson Becker abi. Özür dilerim, ben de Mbappe gitti aklım. Mbappe ne alaka oğlum, M'ye gelince söyleneceğiz. Hayır. Yeter ya. Aga oğlum. Yani, A Z mi gelmişti? Y mi geldi, Z mi geldi abi? Lan ne oluyor? Y mi geldi, Z mi geldi? Y mi geldi lan? Görmediğim için devam ediyorum.
Oğlum ya oğlum unuttu. Ha, yani unuttu. Entity. Ha, entity, entity. Entity. Ya çıkın hayatımdan. Çıkın. Hayır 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 hayır. ÇSA. Bu arada az önce Y mi Z mi geldi açıklayın. Hayır. Abi yumuşak G saymayalım ya. Değil mi? Futbolcu yok. Ben de W sayılmıyor arkadaşlar. E. E, E, E. Evet de. <laughs> Neyse abi, video bitti. Bay bay.